Merhaba herkese, Grammar Fulleten serisinin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bugün yine e, yedi sekiz tane soru çözerek size önemli gramer bilgileri vereceğim. Bunlar sınavlarda karşınıza çıkacak, sizin işinize yarayacak. Hadi hemen başlayalım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuzun her iki tarafı da kısaltma. Yani iki tarafta da bakın to communicating, communicate, having communicated, to communicate, being communicated kısaltmalar. Relying, having relied, rely, to rely, being relied bunlar da kısaltmalar. Her iki tarafta da kısaltma var. Yani bir gerund infinitive sorusu. İlk tarafa baktığımızda şurada bir it görüyoruz. Bir de possible kelimesini görüyoruz. Şimdi gerund infinitive'de şöyle bir kuralımız vardı. It ile başlayan cümleler ya da it'e ve boşluğun it'e yakın olduğu durumlarda devamında to ile devam ederiz diye bir kuralımız vardı. It to kuralı gerund infinitive'deki kurallarımızdan biriydi. Aynı zamanda sıfatlar da arkasından to ile devam eder şeklinde de bir kuralımız vardı. Burada bakın it boşluk var. Oradan da to olacağını anlayabiliriz. Possible bir sıfat. Oradan da to olacağını anlayabiliriz. Yani ilk taraf to olacak mutlaka. Şunları götürdük. E burada hem to vermiş hem de verb ing vermiş. Böyle durumlarda ya to verb bir kullanılır ya da bunun pasif hali olan to be verb üç kullanılır. To verb ing kullanılmaz. Oradan da A'yı eledik. Geriye kaldı Denizli. İkinci tarafta need kelimesi. İkinci videomuzda da bu Grammar Fulleten'in ikinci videosunun ilk sorusunda bahsetmiştim. Bazı isimler arkasından to alabilir demiştim. Burada da need kelimesini fiil olarak değil isim olarak kullanmış. Hani zaten fiil olarak kullansa da genelde to alıyor need. Ama isim olarak kullanıldığında da arkasından to verb ile devam edebiliyorsunuz. Burada da to rely gelmiş. Burada on var ama aktif oldu. Çünkü rely on beraber kullanılıyor. Bu yüzden on olmasına rağmen pasif olmadı. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği. Hani orada arkasından to alan isimleri ikinci videomuzdaki e, paylaştığım yerden, bölümden bakabilirsiniz. Orada paylaşmıştım hangi isimlerin bu şekilde to ile kullanıldığını. İkinci sorumuza bakalım şimdi. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzun da ikinci tarafında bir kısaltma var bakın. Becoming, become, to become, became, to becoming şeklinde. Burada da cause kelimesini yakalıyorum. Hani bazı kelimeler, bazı fiiller arkasından bir nesne alıyordu. Nesnenin peşine de to verb bir getiriyorduk. Mesela onlardan bazılarına örnek verelim. Allow, cause, enable, permit, Request, urge. Ondan sonra başka hangisini söyleyebiliriz? Force. Bu gibi kelimeler arkasından bir nesne alıyordu. Nesnenin peşine de genellikle to verb ile devam ediyordu. Zaten böyle ellow'lu bir soru çıkmıştı. Orada da bu kuralı tekrar etmiştik. Buna benzeyen e, birkaç tane daha böyle kelimemiz vardı. Onlarla birlikte ne yapıyorduk? Nesne artı to verb bir kullanıyorduk. Burada da o cause'dan dolayı ikinci tarafın to verb bir olması gerekiyor. Ne yaptım? Bunları götürdüm. Geriye ne kaldı? Ceyhan seçeneği kaldı. Cause, nesne, to verb bir, birisinin bir şey yapmasına neden olmak anlamına geliyor. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Denizli'ydi. Beşinci soru bir bağlaç sorusu. Bir tarafta Fransa, İtalya, other countries demiş. Diğer tarafta no English speaking country diyor. Hani burada belli başlı özel ülkelerle İngilizce konuşamayan ülkeleri kıyaslıyor. Bir karşılaştırma var. Bu şekilde karşılaştırma yapıldığında like ya da unlike tercih ederiz. Like ya da unlike'ı tercih ederiz. Ee, burada da demiş ki ulusal akademilerinin yazılı e, dili görmezden geldiği Fransa, İtalya ve diğer ülkelerin aksine hiçbir İngilizce konuşan ülke e, or, dili organize etmek ve düzenlemek için bir dil akademisine sahip değildir demiş. Hani burada tersine aksine anlamında unlike kalıbını kullanacağız. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği. Bir kıyaslama var. Bu şekilde her iki tarafta benzer e, kalıpta ama farklı kelimeler varsa, mesela ülkelerden bahsediyor. Ama işte bir yerde Fransa, İtalya diyerek özelleştirmiş, diğer tarafta genel vermiş. Ya da işte bir tarafta Fransa diyebilir, diğer tarafta İtalya diyebilir. Bu şekilde e, iki tarafın da farklı ifadelerin olduğu cümlelerde e, tersine aksine anlamında karşılaştırma bağlacı olan unlike'ı tercih edebiliriz. In spite of, rağmen demek, zıtlık bağlacı. Given, göz önünde bulundurulduğunda, düşünüldüğünde demek. Bu given tek başına da kullanılabilir. Given that şeklinde de kullanılabilir. Ve arkasından mutlaka cümle alması gerekir. Burada mesela bir cümle yok. Bu bir isim. İsim olduğu için zaten burada given'ın doğru cevap çıkma ihtimali yok. Given'ı göz önünde bulundurulduğunda, düşünüldüğünde anlamına vermek için kullanıyoruz. As for, e gelince anlamını veriyor. Owing to ise neden olmak, sebep olmak anlamında kullanılıyor.
Az önce çeviri yaparken bir hata da yaptım orada. Ee, yani daha sonra cevap söylerken fark ettim onu. Oversee burada gözün göz ardı etmek şeklinde çevirdim yanlışlıkla. Ee, oversee gözlemlemek, e, takip etmek anlamında kullanılıyor. Hani burada ulusal akademilerinin yazılı dili takip ettiği Fransa, İtalya'nın aksine ya da e, onun tersine hiçbir İngilizce konuşmayan ülkenin e, dili organize etmek ve düzenlemek için dil akademisi yoktur. Yani Fransa, İtalya'da var, bunlar da yok şeklinde kullanılıyor. Doğru yanıtımız unlike olacak. Altıncı sorumuz. Altıncı soruda bakın şurada bir and var. Bu and'in bizim için bir ipucu vardı. Özellikle boşluktan önce böyle and varsa bu and'in arkasından bu yüzden böylece anlamına gelen so, thus, thereby, hence, therefore, as a result, consequently gibi bu yüzden, böylece, sonuç olarak anlamındaki kelimeleri kullanıyorduk. Burada da and var. Hemen onlardan birini seçmemiz gerekiyor. Onlardan biri nerede? Ceyhan seçeneğinde. Thus'ı vermiş bakın. Ve bu yüzden anlamında kullanmamız gerekiyor. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olacak. Because çünkü için anlamındaydı. Unless eğer olmazsa, though rağmen, yet de ancak yine de anlamını veriyor. Bakın burada güzel ipuçlarımız var. Hani birinci soruda, ikinci soruda, altıncı soruda böyle güzel ipuçları var. Beşte. Yani hepsinde de böyle ipuçları var. Bunları mutlaka not edelim, çalışalım. Sınavlarda hep bunlardan çıkabilir. And'le beraber özellikle and'in yanında boşluk olduğunda bu yüzden böylece sonuç olarak anlamındaki bağlaçları kullanıyoruz. Evet, şu soruyla devam edelim. İki taraf, ilk tarafı bir, bir tür modal sorusu, ikinci tarafı da tense sorusu. İkinci tarafta for three hundred million years diyor bakın. üç yüz milyon yıldır diyor. Bir süreç var. Süreç olduğu durumlarda ne yapıyorduk? Have has verb üç kullanıyorduk. Özellikle bir süreçten bahsediyorsak have has verb üç kullanmamız gerekiyordu. Tabi bazen have has verb üç çıkmayıp onun yerine işte verb iki, had verb üç, will have verb üç gibi kalıplarda kullanılabiliyor. Şimdi şöyle diyelim buna biz. For artı süreç bildiren bir soruyla karşılaştığımızda. Birinci önceliğimiz have has verb üçtür. on sorunun yedisi have has verb üç çıkar. Eğer have has verb üç olmuyorsa, seçeneklerde yoksa ya da oraya uygun değilse onun yerine had verb üç olabilir, verb iki gelebilir, will have verb üç gelebilir. Cümlenin gidişatına göre bunlardan biri tercih edilebilir. Ama on sorudan yedisinde have has verb üç doğru cevap çıkar.
Bunu garantiye almak için ilk tarafı da bakarız. Bakın burada da over the next few centuries diyor. Gelecek birkaç yıl, yüzyıldır diyor. Gelecekten bahsediyoruz. Yani burada geleceğe dair bir durumdan bahsetmemiz lazım. E baktığımızda could ihtimal, olasılık bildirmek için kullanılır. Bunu kullanabiliriz. Will'ler zaten oluyor. May be making. Özellikle e, modal'lardan sonra be verb ing varsa, modal artı be verb ing varsa şu anda şimdi olan olayları anlatır. Yapıyor olabilir demek. Yani anlık şeylerden bahsederken kullanılır. O yüzden de be verb ing olan cümlelerde normalde sadece may make deseydi, hani sadece may'den sonra verb bir kullansaydı ben bunu gelecek zamanı anlatmak için kullanabilirdim. Çünkü may, might, could bunlar gelecek anlatmak için kullanılabilirler. Ama bu be verb ing burada durumu bozuyor. Mesela should beklenti bildirmek için kullanılabilir. Böyle işte gelecek yüzyıllar dediğimizde should'u kullanabiliriz. Ama should'dan sonra verb bir olması lazım. Should be verb ing, özellikle should be verb ing'nin değişik bir kullanımı var. Onu ayrı yazacağım. Should be verb ing eleştiri anlatırken kullanılır. İşte sen neden burada uyuyorsun? Yarın sınavın var. Senin ders çalışıyor olman lazım. Burada bir eleştiri. Ders çalışıyor olmalısın. You should be studying deriz. Eleştiri yaparken kullanırız should be verb ing. Yine anlık durumu anlatır. Hani yine şu anı şimdiyi verir. E, should be verb ing. O yüzden bu da olmaz. Yani will'ler ya da could burada ilk tarafta olabilir. Ama cümlemiz genel bir cümle. Gelecekten bahsediyor. O yüzden burada past perfect ya da past simple kullanmanın bir anlamı yok. O yüzden de B ve D gider. Geriye A seçeneği kalır. Zaten for artı süreçte on sorunun yedisi have has verb üç çıkar dedik. Burada da oldu. Have has verb üç doğru cevap çıktı. Dediğim gibi bakın gelecek zamanı anlatmak için will'in yerine e, olasılık bildiren could, may, might onları yazalım. Could, may, might, likely bunlar gelecek anlatmak için de kullanılabilirler. Dördüncü sorumuz. Diyor ki sorumuzda Ancient Egyptians were very good at mathematics, at building, geometric tombs. Good at, iyi bir şey var bakın burada. Bir bağlaç sorusu. Anlam bulamadım diyelim. Ne yapıyorum? Artı eksiye gidiyorum. Good, iyi bir şey. O zaman bu olumlu. Diğer tarafa bakıyorum. Not famous. Famous ne demek? Ünlü. Ünlü değillerdir diyor. Demek ki burada negatif bir şey anlatıyor. Olumsuz bir şey anlatıyor. Bir taraf artı, diğer taraf eksi. O zaman ne yapacağım? Zıtlık bağlacına gideceğim. Doğru yanıtımız Denizli. Mısırlılar matematikte çok iyiydi. Geometrik e, mezarlar inşa etmede çok iyiydi ama felsefe konusunda ünlü değillerdi. Felsefede ünlü değillerdi, iyi değillerdi. Doğru yanıtımız but. So bu yüzden, for çünkü, until e kadar. Nor'un kullanımı neydi nor'un kullanımı? Nor'u kullanmak için, tek başına kullanmak için öncesinde olumsuz bir cümle olması gerekiyordu. Yapı olarak olumsuz. İşte not, never, hardly gibi olumsuzluk bildiren ifadeler. Daha sonra nor diyorduk. Nor'dan sonra da devrik cümle veriyorduk. Nor'un kullanımı bu şekilde. Hani neither nor'dan ayrı tek başına nor'u bu şekilde kullanıyoruz. Çevirirken de ne, ne de şeklinde çevirebiliyoruz. Yedinci sorumuz. Yedinci soruda bakın New Technologies demiş. Daha sonra television, smartphone, social media diyerek bu new technologies'e örnek vermiş. Bu gibi durumlarda ne kullanmamız lazım? Such as kullanmamız lazım. Such as gibi anlamını veriyor. Televizyon, akıllı telefon ve sosyal medya gibi yeni teknolojiler diyeceğiz. Örneklendirme yaptığı için doğru yanıtımız such as oldu. Rather than tersine, yerine demek. Except for dışında, haricinde. In terms of bakımından. Thanks to den dolayı, sayesinde anlamlarını bize veriyordu. Yine quantifier sorusunu geçiyoruz. Şuradan alttan bir iki tane daha çözelim soru. Evet, dokuzuncu sorumuz. Şimdi bakın bu soruda yine ilk taraf bir kısaltma bakın. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı. Pasif yapılardan sonra mutlaka to'lu kısaltma getiriyorduk. To verb bir olabiliyordu. Pasiften sonra. To be verb üç olabiliyordu. To have verb üç olabiliyordu. Ya da to have been verb üç kullanılabiliyordu. Şimdi bu soruda Typhoid fever is one of the oldest documented diseases known demiş bakın. Known burada bir kısaltma. Relative clause kısaltma. Aslında onun orijinali diseases which are known. Aslında bu cümlenin orijinali bu şekilde. Relative clause'da kısaltma yapılabiliyordu. Ne oluyordu? Şu which'ini are'ını atıp sadece verb üç kalabiliyordu kısaltma yaparken. Bu pasif bir kısaltma olduğu için arkasından to'la devam etmem gerekiyor. Aydın'ı götürüyorum, Ceyhan'ı götürüyorum, Edirne'ye götürüyorum. Bursa Denizli kaldı ama Denizli'de bakın to be verb ing var. Verb ing'li bir yapı pasiften sonra gelemiyor. Bu yüzden Denizli'yi de götürüyorum. Geriye ne kaldı? Bursa seçeneği kaldı. Aynı zamanda bakın burada for centuries demiş. Yüzyıllar boyunca demiş. Bir süreç var. Süreç olan durumlarda da yine have has verb üç tercih ediyorduk. Ee, biraz önce de bahsetmiştik bundan. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği oluyor. on üçüncü soru. The similarities between the eye and camera vision involves processes that far more complex those of any camera. Bakın şimdi burada bir tarafta similarities diyor. Similarities ne demek? Benzerlik demek. Benzer şeyleri varmış gözle kameranın. Ama diğer tarafa bakıyorum. Ne demiş bakın? Far more complex, daha karmaşıktır demiş. Yani birisinin diğerine göre bir üstünlüğünün olduğunu söylüyor. Bir tarafta benzerlikten bahsederken diğer tarafta birinin diğerinden daha karmaşık olduğunu, daha üstün olduğunu, daha farklı olduğunu anlatıyor. Benzerlik, farklılık. Bu durumda ne yapmam lazım? Zıtlık bağlacına gitmem lazım. Doğru yanıtımız despite, rağmen anlamında. Göz ve kamera arasında benzerlikler olmasına rağmen görme kameranınkinden daha karmaşık bir süreç içerir diyor. Doğru yanıtımız despite. Thanks to, sayesinde demek. On account of, den dolayı, yüzünden. So as to, mekmak için demek, arkasından verb bir ister. Yani burada doğru cevap çıkma ihtimali yoktu. In order that ise arkasından mutlaka cümle ister. Ancak burada boşluktan sonra cümle vermemiş. O yüzden doğru cevabımız despite olur. Hazır şu soru da gözükmüşken seçeneklerle beraber onu da çözüverelim. Bakın burada bir still var. Özellikle cümlede still, in fact, actually, indeed gibi kelimeler varsa bunlar zıtlık bağlacını çok seviyorlardı. Bunların zıtlık bağlacı alakaları vardı, ilişkileri vardı. Böyle durumlarda zıtlık bağlaçları daha do- daha çok doğru cevap çıkıyordu. Seçeneklere baktığımda zıtlık bağlacı olan iki tane seçenek görüyorum. Birisi while, diğeri however. Ama however noktalama işaretiyle kullanılması lazım. Önünde bir virgül, bir nokta, bir noktalı virgül, mutlaka bunlardan birinin olması lazım. Yok. O yüzden however da olmaz. Doğru cevabımız ne olur? Denizli seçeneği olur. Gelişmiş dünya halen daha ulaşım ve enerji için, güç için fosil yakıtlara bel bağlamaktadır. Ancak onun masrafı, yani fosil yakıtların masrafları avantajlarının üstüne geçmiştir diyor. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Bugün de yine bol miktarda bilgi içeren bir video oldu. Buradaki bilgileri mutlaka not edelim, çalışalım. Karşımıza çıkacak çünkü daha sonra sınavlarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.